Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı her gün saat 1'de atıyoruz. Ve yine her zamanki gibi üçüncü cümlemiz, kanalımıza yeni gelen abonelerimiz var. Buradan herkese teşekkür ediyoruz. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun, şükürler olsun. Güzel gidiyoruz. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Allah'ım daha iyi ileriye de gitmeyi nasip etsin inşallah.
Amin. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan dilerim. Siz de bize soracak olursanız çok şükür iyi arkadaşlar. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı. Bizi izleyenlere, beğenenlere, yorum yapanlara çok çok ayrı ayrı teşekkür ederim. Her zaman yanımızdasınız, destekliyorsunuz kızımı, kanalımızı, benimsediniz bizleri. Çok sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. Videolarımızı çekiyoruz çok şükür. Az olsun, ufak tefek de olsa. Çekiyor, devam ettiriyor çok şükür. Ettirecek de Allah'ın izniyle. İnşallah önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde bu kanalımız böyle devam ettirecek. Önce Allah'ın sonra sizlerin sayesinde inşallah ilerleyecek bu kanalımız. Sizlerin desteğiyle.
Patron patlıcanları soyuyor mu?
Yıkaya kalayım.
Yıkayalım sonra mı soyalım?
He, yıkaya hepsini.
Şimdi patrona sormazsan olmuyor. Patron biliyor.
Yemeğin adını söylemediniz ki.
Yemeğin adını söyle neydi? Ben de bilmiyorum adını.
Patlıcan bastıracak. Patlıcan güveç de olabilir. Bastırma diyor bizim orada Osmaniye'de. Patlıcan bastırması.
Ben yıkayayım onları o zaman şeyleri getireyim.
He, bunlar yıkansın.
<clears throat> Bunları yapalım. Ama şey yok Fatma abla, bıçak da kesmiyor değil mi?
Kesmiyor mu?
Hiç bıçak.
He, unutuyor o bıçak kesmiyor.
Bıçak hiç kesmiyor. Bak nasıl samursan elim titremeye başladı. Hiç kesmiyor canım.
Allah Allah.
Kesmiyor bıçak. Ben yıkamıyorum, yapmıyorum. Bıraktım her şeyi.
Yo yo artık şarkı istekleri var ya, not aldım. Bıçağı kesmiyor demenize gerek yok. E, istekler olan var, onları yazdım çünkü ben. Zaten istekleri söylüyorum arkadaşlar. Şimdi kim ne istediyse böyle not aldım ben. Çiçek not almıştım bayağı da.
Getir kızım.
Neydi?
İsteklerini yerine getir.
İstekler hangisiydi ya aklına?
İstiyorlar. İsteyenlerimizin isteklerini yerine getir. Güzel güzel okuyor şükür. Dillerine sağlık. Allah'ın gücünüzü kuvvetini arttırsın kızım.
Döktürüyor maşallah.
Döktürüyor maşallah. Kimini ağlatıyor, kimini güldürüyor.
Ben videoyu seyrediyorum, oturup hem ağlıyorum hem seyrediyorum videoyu.
Öyle diyen var.
<laughs> Hem ben de öyle yapıyorum.
İstekler var. Neydi o bir unut.
Tuzunu şeyini vereyim ben sana, suyunu
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun kimseler almaz. Annene bak gör halini. Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olursun kimseler almaz. Annene bak gör halini. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Gel güzelim beni beni yakma. Seni seven kalbimi yıkma. Allah'ın emrinden çıkma. Öldürücü gözle bakma. Ne gecem ne gündüzüm belli. Yaşım oldu 49-50. Bağrım yanık, gözlerim nemli. Yalan dünya yaktın beni. Ne gecem ne gündüzüm belli. Yaşım oldu 49-50. Bağrım yanık, gözlerim nemli. Yalan dünya yaktın beni. Nimet söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün ölür o zalimin kızı. Annene bak gör halini. Fatma söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün olur o zalimin kızı. Annene bak gör halini. Nimet söyler hakiki sözü. Geçti bahar getirdik yazı. Bir gün olur o zalimin kızı.
Şimdi soğan doğrayacağım ben.
Annene bak gör halini.
Doğrayayım mı soğanları?
Oo, diline sağlık kızım.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Ağzınıza sağlık. Arkadaki güzel oldu mu?
Çok güzel oldu. Bıçakla kes, çabuk doğradık. Bak hemen bitiverdi bak.
Bıçakla kestim hemen.
Çok hızlı doğradık gitti.
Çok hızlı doğradı gelin abla.
Öyle bir uçtum ki <laughs> kendimi kaybettim.
Ya aslında hafif kırgınlığım var. Sesime dikkat ettiyseniz boğuk çıkıyor.
Evet.
Gene de söyledim.
Bizi kıramadığın için söyle, sağ ol. Allah razı olsun. Rabbim sana şifalık versin inşallah.
Amin.
Amin.
Bir an evvel kurtulup atlatırsın eşini yani hastalığını.
İnşallah.
Değil mi?
Şunlar.
Ya parmak da çok büyük bu ya.
Hı.
Ben iş yapamıyoruz.
Büyük bıçağına hiç iş yapamıyorum.
Bu güzel oluyor küçük bıçakla. Hepimiz öyleyiz bak biz.
Bir tane türkü vardı. Şengül ablayla tanıştığımızda kardeşle miydi?
Sen küçüksün ölemezsin.
Sen küçüksün ölemezsin.
Evet, onu
Haydi bakayım kızım.
Onu mu? Ne zaman?
Şimdi.
Onu.
O zaman tamam.
Bence bu çok güzel oldu.
O zaman Şengül ablanın isteğini de yerine getirek.
Onu ister.
Hazine sen seher yeli, al yanına götür beni. Hazine sen seher yeli, al yanına götür beni. Kurban olam karlı dağlar, verin benim sevdiğimi. Kurban olam karlı dağlar, verin benim sevdiğimi. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Yüce dağlar dizi dizi, viran ettin hanemizi. Yüce dağlar dizi dizi, viran ettin hanemizi. Kime diyek derdimizi, verin bana küçüğümü. Kime diyek derdimizi, verin bana küçüğümü. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin.
Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin.
Diline.
Uçakta durdu. Bunda şimdi yani içimize oturdu.
Şu an alt komşudan mesaj geldi bana.
Çok duygulandık ya.
Zeynep yazmış. Abla ne güzel söylüyorsun. Şu an tık diye bir ses geldi <laughs> aşağıdan.
He.
Muhtemelen Zeynep dinliyor beni şu an.
Hmm.
Ya şey olduk, bayağı tuhaf olduk bu şarkı deyince.
Diline, diline sağlık kız.
Dillerine, eline, yüreğine sağlık.
Fazilet ablaya da buradan geçmiş olsun, dinlemişler. Duygulu söylüyorsun demiş. Aşağıdan mesaj atıyorlar şimdi. Balkon kapısı açık ya arkadaşlar. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada söyledim arkaya güneş olmasın diye. Biberler de dikim başladı hacı bu arada bak hele. Antep biberler arkadaşlar şu an. Karşı komşumuz mesela sermiş. Antep biberler arkadaşlar, patlıcanlar yavaş yavaş bu şekilde kuruyup balkonlara asılıyor. Bize de kısmet olur inşallah. Biz de yavaş yavaş artık yapmaya başlayacağız biber patlıcan alıp. Et kavruluyor. Ne koyuyor ondan sonra?
Soğan koyacağım biberini.
Hepsini ayrı ayrı azar azar kavurup
He. Soğanımız.
şimdi soğanı mı atıyor?
Yok soğanı da dursun da. Etimiz güzelce öldü.
Tamam.
Ha.
Azar azar şöyle ikişer, bence ikişer ikişer dakika kavuruyorum çiçek.
He.
Ondan sonra bastırma yapıyorsun işte.
Buna da salça koyacağız karnına. Bu da çok güzel oluyor.
Yazın hafif yemekler işte.
Evet. Patlıcanımızı doğradık, suda tuzda beklettik, yıkadık. Azısı gitti.
Ne kadar? Bakayım. Azıcık daha. Çok oldu. Ha, bu yeter. Çok olur mu? Hem kolay hem yazayım ha. Evet. Güzel. Beğenenler, isteyenler yapabilir.
Salçayı mı eziyorsun?
Evet.
Ondan sonra patlıcanı mı koyacaksın? Nasıl ediyorsun
Ondan sonra Evet.
domatesi mi koyacaksın?
Domatesini koyacağım. Ben hemen bunu kavuruyorum.
Hı, hepsini
Önce etini, sonra biberini, soğanını.
O da kavruldu herhalde.
Bu da kavruldu. Soğanımız da kavruldu. Hı.
Bir tur daha kavrulduktan sonra patlıcan mı?
He.
Ondan sonra da normal suyunu koyup altın mı kısıyor?
Tuzunu, biberini işte. Baharatlarını koyacak. Bu da kavrulacak. Patlıcanını koyacak.
Şu saçta yemeğinizi güzel beğendiler ya. Hatırlıyor musun hacı?
Köyde yaptığımız mı?
He.
O çok güzel.
Ondan bir tane daha yapak Fatma kız.
Çok güzel o yemeğimiz.
Ha şurada.
Olur, yaparız.
Yapalım yapalım.
Usta şey yaptı buraya. <laughs> Biz yapacağız artık. Usta.
Usta ne koyacak ona şimdi?
Usta oturdum ne yapacağım ben?
O olmadı ta.
Ha, olmamış daha usta, bekleyeceğiz ustayı.
Onu bak şuradan mı Fatma?
Patron olmadı mı olmuyor bu iş.
Çeneye koydum ya, ayarlayamaz o. Hı, dur yavaş. Salça koydum ben buraya.
Çok içine koydum.
Koydun mu salçayı?
Ha, salçasını koydum içine.
Hı.
Sadece patlıcan yemeğin kaldı salçası içinde. Azsa biraz daha verelim.
Azıcık tuz alayım. Yok yeter. Tuzu.
Onu karşılar.
Böyle pişecek abi.
Su olmuyor değil mi?
Yok.
Kısık ateşte arkadaşlar.
He.
Bakın.
Hı. Böyle bu pişer.
Bir yanına da pilav koyacağız.
He.
Güvecimiz.
Susuz kısık ateşte pişti.
He.
Pilavım?
Pilavım da pişmek üzere. Pişti.
Eline, emeğine Fadıma ablamla beraber sağlık. Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.